Bu dersimizde yine ileri seviye kelimeler çalışacağız. Öncelikle kelimelerimizin ne olduğuna bakacağız. Arkasından bunları hem anlamlarıyla çalışalım hem de örnek cümleler içinde kullanalım. İlk kelimemiz chorus. İkincisi cluster. Diğeri colleague. Dördüncü kelimemiz commit. Beşincisi commodity. Diğer kelimemiz compensation. Yedincisi comply. Diğeri component. Dokuzuncu kelimemiz compound ve son kelimemiz comprise. Öncelikle ilk kelimemizle başlayacağız. Anlamına bakacağız. İngilizce karşılığını okuyacağız ve bunu örnek cümleler içinde kullanacağız. Chorus kelimesi hem koro hem de nakarat anlamına gelir. Şarkıdaki nakarat için de kullanabilirsiniz. Bakın ne diyor? Part of a song that is repeated several times, usually after each verse. Set of lines demiş. Yani aslında genellikle her kıtadan sonra tekrarlanarak ya da birkaç kez tekrarlanarak söylenen şarkının parçası dedi. Part of a song şarkının bölümü, parçası anlamına geliyor. Repeat kelimesi tekrar etmek demek. Several times birkaç kez. Burada verse kullandı. Set of lines diyor. Line dize, verse dediğimizde e, kıta hali. I'll sing the verses and I'd like you all to join the chorus. Bakın burada e, ben verse'leri yani şarkı sözlerini diye de çevirebilirsiniz veya kıtaları söyleyeceğim. Ve e, hepinizin bana nakaratta katılmanızı istiyorum diye çevirebilirsiniz bunu. Diğer kelimemiz cluster, küme demektir. Bakın ne diyor? A group of similar things that are close together, sometimes surrounding something. Yani benzer şey, şeylerin e, yakında toplanması, e, bir grup tabi benzer şeylerin bazen e, surrounding something yani bir şeyi çevreleyerek anlamında söylüyor. Etrafında kümelenme demiş olduk. Have a look at the cluster of galaxies in this photograph diye bir cümle kurmuş. Bakın emir kipi, bu fotoğraftaki galaksiler kümesine bir bak anlamına geliyor bu da. Üçüncü kelimemiz colleague, iş arkadaşı, meslektaş demektir. Bakın, one of a group of people who work together. Birlikte çalışan bir grup insanlardan birisi, yani iş arkadaşı demiştik. Şimdi örnek cümlemiz We are entertaining some colleagues of Carol's tonight. Yani bu gece Carol'ın bazı iş arkadaşlarını eğlendiriyoruz demiş olduk.
Dördüncü kelimemiz commit, işlemek demektir ama mesela bir suç işlemek gibi düşünün. Bakın burada açıklamada da o anlamını kullanacağız. To do something illegal or something that is considered wrong. Yani yasa dışı bir şey veya yanlış olarak düşünülen, kabul edilen bir şey yapmak diyoruz. Buradaki illegal kelimesi yasa dışı, eğer legal olsaydı yasal demiş olurduk. Consider kelimesi de çok önemli bir kelimedir. Üzerine düşünmek veya bir şekilde kabul etmek anlamında. Örnek cümlemiz He was sent to prison for a crime that he didn't commit. Bakın commit a crime diye çok kullanılır. Bir suç işlemek anlamında. İşlemediği bir suçtan dolayı hapse gönderildi diyoruz. Prison da hapis anlamına geliyor. Beşinci kelimemiz commodity, ticari mal demektir. A substance or product that can be traded, bought or sold. Trade, ticaret yapmak demektir. Yani ticareti yapılabilen, satın alınabilen veya satılabilen bir madde veya ürün. Şimdi örnek cümlemize bakalım. The country's most valuable commodities include tin and diamonds. Ülkenin en değerli ticari malları teneke, tin teneke demektir ve e, elmasları içerir diyoruz. Include içermek anlamına gelen kelimemiz diamond ise elmas demektir. Diğer kelime compensation, tazminat anlamına gelir. Diğer bir anlamı da telafi demektir. Compensate dediğinizde telafi etmek anlamını veriyoruz. Bakın açıklama. Money that is paid to someone in exchange for something that has been lost or damaged or for some problem. Yani aslında söylediği şey çok basit bir şekilde e, kaybedilen veya zarar görülen veya bir, bazı problemler için e, onların karşılığında insanlara ödenen para diyoruz. Exchange burada değiş tokuş anlamına geliyor. Karşılığında diye çevirebilirsiniz. In exchange derken. Örnek cümleye bakalım. She received forty thousand pounds in compensation for a lost eye. Kaybettiği gözü için ya da kayıp göz de diyebilirsiniz lost eye derken. kırk bin poundlık bir tazminat aldı. Receive almak demektir. Şimdi yedinci kelimemiz comply, bir şeye uymak anlamına gelir. Bakın ne diyor? To act according to an order, set of rules or request. Bir emir veya kurallar bütünü, seti Veya bir ricaya, talebe e, uymak, ona göre davranmak. Act according to. According to e göre demektir. Act de davranmak anlamında. There are serious penalties for failure to comply with the regulations. Comply with ile kullanılır. Bakın arkasından with aldı. Buna özellikle dikkat. Regulations düzenlemeler, yasal kurallar anlamında düşünebilirsiniz. Failure başarısız olma anlamına geliyor. Yani bu düzenlemelere uymakta başarısız olma karşılığında onlar için ciddi cezalar vardır diyoruz. Serious ciddi demek, penalty ise ceza anlamına gelir. Component kelimesi bileşen, parça demektir. Bütünü oluşturan parçalar. Anlamına bakıyoruz şimdi. A part that combines with other parts to form something bigger. Yani daha büyük bir şeyi oluşturmak için diğer parçalarla birleşen bir parça. Combine birleşmek demektir. Bakın combines with other parts diye kullandık. Şimdi örneğe bakalım. The factory supplies electrical components for cars. Fabrika arabalar için elektrikli bileşenler sağlar diyoruz. Supply sağlamak demektir. Dokuzuncu kelimemiz compound, bileşik demektir. Eğer compound word diye kullanırsanız birleşik sözcükleri kastediyor olursunuz. Buradaki anlamı kimyasal anlamda bileşik. A chemical that combines two or more elements. İki ya da daha fazla elementle birleşen bir kimyasal diyoruz. Yani onların bileşiminden oluşan bir kimyasal. Zaten bileşik demiştik. Salt is a compound of sodium and chlorine. Yani tuz, sodyum ve klorin bileşiğidir demiş olduk. Comprise kelimesi ise içermek, kapsamak anlamına gelir. Bakın ne diyor? Hani bir şeyden oluşmak anlamında düşünün. To have things or people as parts or members to consist of. Bakın consist of'la comprise yakın anlamlı. Bir şeyden oluşmak, içermek, bir şeyi kapsamak anlamına geliyor. Burada da eşyaları veya kişileri parçası veya üyesi olarak sahip olma demiş oldu. Bakalım örnek cümlede ne diyecek? The course comprises a class book, a practice book and a C D. Kurs bir sınıf kitabı, bir pratik kitabı ve bir C D'den oluşur diyoruz. Yani onları kapsar, onları içerir anlamına geliyor. The course consists of a class book diye devam edebilirdiniz. Yani comprise yerine consist of da kullanabilirdik. Şimdi kelimelerimizi öğrendik. Bunları örnek cümleler içinde de kullandık. Biraz irdeledik kullanırken. Sırada telaffuz çalışmamız var. Her zaman yaptığımız gibi ben seslendireceğim. Siz de tekrar edin.
Chorus, cluster, colleague, commit, commodity, compensation, comply, component, compound, comprise. Bu dersimizin sonuna geldik. Yine bu derste çalıştığımız kelimeleri sürekli tekrar ederek kalıcı hale getireceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.